Canlarım merhaba. Dersimiz Türkçe. Konumuz zıt yani karşıt anlamlı sözcükler. Türkçe dersinin en sevilen, en eğlenceli konularından biri. Zıt anlam yani bir diğer adıyla karşıt anlam ne demek? Anlamları birbirinin tam tersi olan sözcükler zıt anlamlıdır çocuklar. Yani karşıt anlamlıdır. Zıt anlamlı da diyebiliriz. Karşıt anlam kelimesini de kullanabiliriz. İkisi de aynı şeyi bize ifade ediyor. Anlamları birbirinin tam tersi olan sözcükler. Nedir bu sözcükler? Burada görsellerimiz var. Bakın. Görsellerimizin özelliklerine bir bakalım. Bakın iki resim arasında nasıl farklar var bu iki resmin? Birinci resimdeki kişi biraz kilolu yani şişman. İkinci resimdeki kişi zayıf. Yani bu iki kelime birbirinin tam tersi. Şişman, zayıf. Yani birbirinin zıt anlamlısı. Bunlar zıt anlamlı sözcükler çocuklar. Zıt anlamlı sözcükler. Şişman ve tam tersi zayıf sözcüğü. Geliyoruz buradaki görselimize. Evet, yüz ifadesine bir bakalım çocuğun. Nasıl bir yüz ifadesi var? Mutlu. Buradaki görseldeki yüz ifadesi nasıl? Tam tersi. Üzgün. Bu durumda mutlu ve üzgün birbirinin tam tersi şeyi anlatan kelimeler. O zaman zıt anlamlı kelimeler. Tam tersi, zıt, zıttı. Ters yöne gidiyor ikisi de yani. Son görselimize bakalım. Buradaki kişi beyaz saçlı yani yaşlanmış değil mi? Yaşlı. Karşısındaki resimde ise ona nazaran daha genç biri var yani genç. Bu durumda yaşlı ve genç kelimeleri yine çocuklar zıt anlamlıdır diyoruz. Birbirinin tam tersi şeyi bize ifade ediyor çünkü. Zıt anlamlı kelimeler. Şimdi birkaç cümle içinde kullanalım bakalım zıt anlamlı kelimeleri. İlk cümlemize bakalım.
Aldığım etek çok ucuz. Kırmızı ile yazılmış kelimelere dikkat çocuklar. Aynısını, aynı cümleyi başka bir kelimeyle yazıyorum. Aldığım etek çok pahalı. Şimdi dikkat ederseniz aynı cümle, sadece sonundaki şu ucuz ve pahalı kelimeleri farklı. Şimdi bu kelimeler yalnız cümlenin anlamını çok değiştiriyor. Aldığım etek çok ucuz dediğimde mesela şurada görselle gösterdim, çizmeye çalıştım. yirmi lira. Bir etek için ucuz denilebilir değil mi? yirmi lira, on beş lira, otuz lira, kırk lira, aklımda bu tarz rakamlar geliyor ucuz etek dediğimde. Ama aldığım etek çok pahalı dersem bu sefer daha yüksek paraları düşünüyorum. Örneğin yüz liraya almış olabilirim, yüz elli liraya almış olabilirim. Yani daha fazla para vermiş olurum. Birinde daha az, diğerinde daha fazla para vermiş oluyorum. Yani o yüzden de ilk cümlede ucuz, ucuz kelimesini kullanıyorsam bunun tam tersini ifade eden kelime pahalı kelimesidir. Ucuzun zıt anlamlısı pahalıdır. Ucuz, pahalı, ters. Neden ince giyindin? Ya da neden kalın giyindin? Bakın yine aynı cümle ama iki kelime var. Cümlenin anlamını ikisinde de tamamen terse çevirmiş. Bakın neden ince giyindin dediğimde ilk resimdeki gibi biri aklımda hemen hayalimde canlanıyor. Kısa kollu, ince bir tişört ve şort giymiş. İnce giyinmiş. Ama neden kalın giyindin dediğimde bu sefer diğer resimdeki kalın kazaklar, uzun kollu pant- kazaklar, işte uzun pantolonlar giymiş. Bu durumda ince ve kalın kelimeleri birbirinin tam tersi şeyi bize anlatıyor. Anlam olarak birbirinin tam tersi. Yani zıt anlamlı kelimeler. Son cümlelerimize gelelim. Kazağın çok kirli. Bir diğer cümlemiz kazağın çok temiz. Yine kırmızıyla yazılmış kelimelere dikkat ediyoruz çocuklar. Kirli ve temiz. Kirli dediğimde bakın üzeri çeşitli şekillerde kirlenmiş, kirlenmek güzeldir'e tam uygun bir kazak. E diğerine baktığımda bakın temiz dediğimde ise üzerine hiç leke olmayan temiz bir kazak gözümde canlanıyor. Yani birbirinin tam tersi kelimeler bunlar. Kirli, zıt anlamlısı yani tam tersi temizdir. Değil mi? Kirli, temiz.
Şimdi çocuklar birçok kelimenin zıt anlamlısı vardır ama her kelimenin zıt anlamlısı vardır diyemeyiz. Şimdi olanlardan birkaç tane örnek seçtim. Birlikte tam tersi anlamında olan kelime nedir bulmaya çalışalım. Örneğin sözcüğümüz sert. Sert. Sertin tam tersi, tam zıt anlamlısı nedir? Evet. Tabii ki de yumuşak. Sert, yumuşak. Siyah. Zıt anlamlısı, tam tersi. Evet. Siyah, beyaz. Karşıt anlamlısı beyazdır. Büyük, küçük. Uzak, uzak, yakın. Gece, gündüz. Oynamayı çok sevdiğimiz oyunlardan biri değil mi? Gece gündüz oyunu. Birbirinin zıttı, zıt anlamlı kelimelermiş bunlar bakın. Akşam, sabah. Yine birbirinin zıttı. İleri ne olabilir? Düşünelim. Evet. Geri. Ve son kelimemiz hızlı. Evet, yavaş. Bisikletini hızlı kullanıyorsun ya da bisikletini yavaş kullanıyorsun. Bakın iki e, cümlede de farklı şeylerden bahsediyorum. Aynı anlamda değil bunlar. Hızlı kullanıyorsun demek gerçekten tehlikeli kullanıyorsun. Biraz kendine dikkat etmelisin demek. Ama yavaş kullanıyorsun dersem, ha tamam güzel, yavaş yavaş sakin sakin gidiyorsun. Herhangi bir tehlike yok demek. Yani çocuklar bu örnekleri daha da çoğaltabiliriz. Birbirinin tam tersi anlamda olan kelimelerimiz zıt anlamlı kelimelerdir. Bir diğer adıyla karşıt anlamlı kelimelerdir. Görüşürüz.